Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle okul çantamda ne var göstereceğim arkadaşlar. O zaman geçelim videoya arkadaşlarım. Ee, böyle çantam var, simsiyah arkadaşlar. Şimdi içinde ne var göstereceğim. O zaman başlıyoruz. Bir tane defter var arkadaşlar, böyle mavi. Arkadaşlarım bu çizgili mi yoksa çizgili? Bakın böyle. Arkadaşlar bu Türkçe defteri ya da hayat bilgisi defteri. Yok, hayat bilgisi dersi yok ki. Sosyal bilgiler dersi arkadaşlar. Bilmiyorum. So coğrafya dersi de olabilir. Defteri de olabilir arkadaşlar bu. Böyle mavi. Açık. Güzel. Bunu koyuyorum yatağıma. Şimdi ikinci deftere geçiyoruz. Yine defter arkadaşlar. Tabii ki bu da fosforlu yeşil. Çok güzel. Bu da. Bu da aynı şekilde arkadaşlar çizgili. Çok güzel. Bunu da koyuyorum yatağıma. Şimdi üçüncü deftere geçiyoruz. Bu güzel bir renk arkadaşlar. Acayip en sevdiğim renk arkadaşlar bu. Ee, bir en sevdiğim renk arkadaşlar ne? İzle, beni çok izleyenler bilir. En sevdiğim renk olduğunu, en sevdiğim renk ne olduğunu. O zaman gösteriyorum uzatmadan. Bir, iki, üç gösteriyorum. Dın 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 dın. Mor bir defter arkadaşlar. Bu da kalelemiş. Bakın. Böyle. Rengi çok güzel. En sevdiğim renk mor arkadaşlar. Ve lila. Çok severim. Bunu da koyuyorum yatağıma. Şimdi diğer deftere geçiyoruz. Hep defter çıkıyor ha çantamdan. Hiç kitap çıkmıyor. Bu neymiş? Bu da kırmızı defter arkadaşlar. Bu da kaleli. İki tane kaleli, iki tane çizgili var şu an. Bunu koyuyorum arkadaşlar yatağıma. Şimdi diğerine geçiyoruz. Bu ne? Ha, bir kağıt arkadaşlar. Derste yaptık. Öğretmen böyle dedi. Yarın getirecekmişiz arkadaşlarım. İsim yazdık. İsim, imza attık. Böyle. Dört ders arkadaşlar ıı, laboratuvardı. Nereye koyacağım arkadaşlar? Çantamı sonra koyarım. Sonra iki tane İngilizce defteri, iki, iki, iki tane İngilizce kitabı geldi arkadaşlar. Bir tane çalışma kitabı, bir tane de ders kitabı arkadaşlarım. Böyle bunları yarın okula götüreceğim. Yarın İngilizce var. Bunu da koyuyorum. Sonracığıma böyle pembe defter arkadaşlar var. Bu bu da bu, bu da kalelemiş. Güzel. Sonra sarı bir defter var arkadaşlar. Bu, bu da çizgiliymiş.
Devam ediyoruz. Mor bir defter geldi yine. Ama bu koyu mor. Diğeri açık mordu arkadaşlar. Ve bu da çizgili. Buna yazılı yazıyoruz bir sürü. Bu da arkadaşlar beni öğretmen e, hem arkadaşlar ben şey olacağım. Dersleri kontrol edeceğim. Yok. Yazılı yazacağım arkadaşlar. Mesela konuşanları yazacağım galiba. Öğretmen öyle dedi. Bak hoca. Bir de İngilizce öğretmeni söyleyecekler arkadaşlar. İngilizce öğretmeni de beni inşallah şey, söyleyecek. Öğretmeni söyleyecekler. Ben e, şeyde kontrol edeceğim. Ödevleri kontrol edeceğim arkadaşlarım. Ve ben izin verirse. Büyük ihtimal izin verir. Bir tane daha böyle bir defter var. Bu da fizik de fizik bir şey arkadaşlar. dokuzuncu sınıf. E, lise. İçine bakalım. Böyle kalın arkadaşlar. Yani fizik var. İki, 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 iki ders sopar ve beden var. Güzel. Sonra bir kafeti koydum arkadaşlar beden dersinde giymek için. Terlerim belki. Ben izliyorum, istiyor. O için yedek bir kıyafet koydum üst. Sonra iki, bir, bir de yedek, bir tane daha yedek koydum arkadaşlar. Bu da belki lazım olur. Bunu da koydum. Derste giyeriz bunu da. Başka zaman giyeriz. Sonra böyle kalem kutum var arkadaşlar. Bunu ders açacağım. Yani ders mi? <laughs> Ee, nasıl açacağım? Bunu gel videoda açacağım arkadaşlarım. Bundan sonra kalem kutumda ne var çekeceğim. O zaman çek açacağım. İçinde neler vardı bunu. Bir daha bitmedi arkadaşlarım. Daha var çantamda. Böyle koltuk attı şeyi. Sonra böyle duş var arkadaşlarım. Ama okulda kullanmıyorum tabii ki. Sonra böyle dudak şeyi var. Çatlaması, çatlamaları, çatlakları öneriyor. Kaşımı da aldık. Böyle bir toka var. Siyah. Az kaldı arkadaşlarım, bir dakika. Sonra böyle bir parfüm var arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar yani rende ol, ol, olmaz zamanı geliyor ya. Okulda belki olurum diye koydum arkadaşlar yedek. Çünkü benim ne zaman olduğu belli olmuyor. Bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bay bay.